Bektaş'a bu kayyumu biliyoruz. Osmanlı döneminde Hacı Bektaş'a, yani inancımıza kayyum atandı. O zihniyet bugün bu ülkede halkın iradesine kayyum atıyor. Bu zihniyet inkarcı, yok sayıcı bir zihniyete karşı karşıyayız. O yüzden bugün burada başta Alevi Bektaşi Federasyonu adına Pir Sultan Abdal Kültür Derneği, Alevi Kültür Dernekleri, Hacı Bektaş Anadolu Kültür Vakfı, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu ve Dernekler Federasyonu adına buradayız. Arkadaşlarımızla birlikte bugün buradayız. Diğer arkadaşlarımız da Esenyurt'ta. Biz bu kayyum anlayışına karşı, bu yok anlayışa karşı, inkarcı anlayışa karşı halkların ve inançların birlikte mücadelesiyle demokrasi mücadelesi vermeye devam edeceğiz. Bundan şüpheniz olmasın. Seyit Rıza'nın sözüyle bitirmek istiyorum. Seyit Rıza Dersim'de şunu söylemişti. Ben sizin hilelerinizle baş edemedim. Bu bana dert oldu. Sizin önünüzde ben boyun eğmedim. Bu da size dert olsun. Batman halkı, Mardin halkı sizin önünüzde diz çökmeyecek. Bu size dert olacak. Bu ülkeye demokrasi getirmeye sözümüz olacak.